Arkadaşlarınızla berabersiniz. Bir kafeye giriyorsunuz. Kahvenizi kasadan alıp bahçesine oturmak için kapıya doğru yöneliyorsunuz. Kapıya doğru yaklaştıkça aklındaki soru belirginleşiyor. Bu kapıyı itmeli miyim yoksa çekmeli mi? Aklındaki sorunun doğru cevabını bilmek için zamanın tükeniyor. Ve sonuç rezillik. İtmen gereken kapıyı çekerek açmaya çalışıyorsun. Kapıyı itecek miyim yoksa çekecek miyim ikilemini muhtemelen hepiniz yaşamışsınızdır. Özellikle de rezil olacağınız bir ortamdaysanız muhtemelen yanlış seçim yaparsınız. Kapıda yazmasına rağmen bu tuzağa düşeriz. Bu tuzağa düşmemek için sanırım çıkmadan önce kapının kullanım kılavuzunu falan okumak gerekiyor. Her neyse. Şimdi bu caddeye iyi bakın. Burası Sivas Caddesi. Aslında bayağı uzun bir cadde. Bu cadde Sivas'ta değil, Kayseri'de. Buraya Sivas Caddesi denmesinin sebebi içe doğru açılan kapılarla bağlantılı. Videomun sonuna doğru bunu anlatacağım. Bu nereye açılacağı daha önceden kestirilemeyen kapıların bir ismi var. Bunlara Norman kapılar deniyor ya da Norman kapılar. Bu can sıkıcı durumu The Design of Everyday Things kitabında tanımlayan Don Norman'ın adından almış. Kendisi araştırmacı ve profesör olan Norman'a göre çekiniz yazan bir kapıyı itmek bizim suçumuz değil. Sadece kötü tasarlanmışlar.
It won't open because it's a security door.
Norman kullanıcı odaklı tasarımlar yapılmasını savunur. Yani bir cihazı veya sistemi anlamakta zorlanmadan onu kullanabilmemiz gerektiğini savunur. Norman'a göre bir tasarıma iyi veya doğru demek için altı kurala dikkat edilmesi gerekir. Bu kurallar: görünürlük, kavramsal modeller, olanaklar, doğal eşleşme, geri bildirim ve kısıtlar. Biz şimdilik ilk maddeden, görünürlükten bahsedelim. Görünürlük iyi bir tasarım için güzel bir başlangıçtır. Norman görünürlük konusunda şunları söylemiş. İlk bakışta bir şeyin mevcut durumunu ve onunla yapabileceğimiz eylemleri hemen çözemiyorsanız tasarımda hata vardır.
What the fuck are you two doing?
Bu konuda kitaptaki en temel örnek kapı kolları. Şimdi size üç farklı kapı göstereceğim. Bu kapıların her birinin üzerindeki kollara bakarak ne yapmamız gerektiğini anlamaya çalışacağız. Bu birinci kapımız. Kapının üzerindeki tokmağı çevirerek kapıyı açabiliriz. Ama kapıyı itmeli miyiz yoksa çekmeli mi? Bunu anlamamızı sağlayan bir ipucu yok. İkinci kapımızda ise bir yatay kol kullanılmış. Böyle bir kolu itmemiz gerektiğini anlayabiliyoruz. Ancak kapıyı hangi taraftan itmemiz gerektiğini gösteren bir ipucu yok. Üçüncü kapımız ise tam bir tasarım harikası. İpuçları kapıyı sağ tarafından itmemizi gösteriyor ve rahatlıkla kapıdan çıkabiliyoruz.
Aslında ilk bakışta her şey gereksiz bir detay gibi görünebilir. Yani alt tarafı bir kapı sağdan itersin, soldan çekersin, bir şekilde açılıyor işte. Değil. Tasarım hayat kurtarır. Doğru yapılan tüm acil çıkış kapıları üç numaradaki kapıdır. Bu şekilde tasarlanmayan çıkış kapıları ölümlü olaylarla sonuçlanabilir. Hatta sonuçlandığı da oldu. bin dokuz yüz üç yılında Amerika'da Iroquois Tiyatro Salonu'nda tarihteki en ölümcül yangınlardan biri meydana geldi. otuz Aralık günü oynanacak tiyatro oyunu herkesin ilgisini çekmişti. Salonda oturacak yer kalmamasına rağmen ayakta izlemek isteyenler bile biletlerini almıştı. Salon o kadar kalabalıktı ki koridordan yürümek için bile yer yoktu. Oyun başlamıştı. İkinci perdenin başlarında sahne gece havası katması için mavi renkli spot ışıklarla aydınlatılıyordu. Elektriksel bir kısa devre nedeniyle perde ateşlenmişti. Yangın söndürülmek için fazla yüksekteydi. O yüzden söndürülemedi. Ardından sahne düzeni için tavana asılmış boyalı tuvaller tutuşmaya başladı. Tabii ki bunlar yaşanırken kimse yerinde oturup alevlerin sahneyi sarmasını izlemiyordu. Herkes kapılara yönelmişti. Ancak bir sorun vardı. Kapıların itilmesi değil, çekilmesi gerekiyordu. Salondan kaçıp gelen herkes kapıya baskı uyguluyordu. Arka arkaya biriken kalabalık ön taraftakilerin ezilerek ölmesine sebep oldu. Kapıların önü artık ceset yığınlarıyla doluydu. Bu sırada içeride biriken duman da birçok kişinin ölmesine sebep oldu. Yani bu dışa açılamayan kapılar altı yüzden fazla kişinin ölümüyle sonuçlandı. Bildiğim benzer bir kapı faciası da Türkiye'de yaşandı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kayserispor ve Sivasspor takımları karşı karşıya gelecekti. Maçın ikinci yarısına doğru ilk golden sonra bir arbede yaşandı. Taraftarlar birbirlerine taş atmaya başladılar. Ardından olayın boyutu büyüdü. Büyüyen panikle daha da katlandı. Sivasspor taraftarları stat kapılarını iterek bir an önce dışarı çıkmak istediler. Ancak bir sorun vardı. Kapılar dışa değil, içe doğru açılıyordu. Kapının önünde itişen kalabalık arasında kırk bir kişi ezilerek ve boğularak hayatını kaybetti. altı yüzden fazla kişi ise yaralandı. Bu korkunç olayın arkasından Kayserililer ve Sivaslılar birbirlerine düşman kesildiler. Bu düşmanlığı bir nebze olsun yok etmek için Sivas'ı Kayseri'ye bağlayan yola Kayseri Caddesi, Kayseri'yi Sivas'a bağlayan yola da Sivas Caddesi adı verilmiş.
Sivasspor'un dört Eylül stadının kapıları dışarı açılıyor. Kayserispor'un kapıları içeri açılıyor. İçeri açıldığı için de onlar zannediyorlar dışarı açılacak diye yükleniyorlar. Yüklendikçe öndeki insanlar havasızlıktan ve sıkışmadan ölüyorlar.
Kapalı spor salonu, o zaman ben güreş yapıyordum. Üç hafta e, gidemedik çünkü cam çerçeve hiçbir şey kalmamış. Salonda her şeyi indirmişler. Üç hafta sonra gittiğimizde de zaten ben e, o sıkışan e, tuvaletlerin e, girişte iki tarafta tuvalet var. Tuvaletlerin tavanlarında kanlı el izlerini gördüm. Halen gözümün önünde ve korkunç bir olay. Yani bunları anlatmak bile insana acı veriyor kırk yıl sonra.